Önümüzdeki günlerde, hatta önümüzdeki hafta biz artık seçim konuşmayacağız. Önümüzdeki günler bu Abdullah Öcalan'ın işte Tuncer Bakırhan açıklama yaptı. Dedi ki açıklama yapacak Abdullah Öcalan.
Evet.
Biz bunu tartışacağız. Bunu konuşacağız. Sonra iki bin yirmi sekize kadar Tayyip Erdoğan bir çizgi çiziyor. Diyor ki iki bin yirmi sekize kadar var mısınız gençler? Desteğe var mısınız? iki bin yirmi sekize kadar oy oranımızı, çıtayı yükseğe çıkaracağız, yüzde elliye çıkaracağız diyor. Vaat ediyor. E, bugün seçim var diyor. Sen kendi aranda böyle bir seçim yapabilirsin. Özgürsün onda. Ki öyle olacak. O da özgür bir seçim olmayacak. Çünkü burada itirazlar var. Adaylar nasıl belirlenecek? Hangi adaya kim nasıl oy verecek? Kaç aday olacak? İki kişi mi olacak? Üç kişi mi olacak? Muharrem İnce C H P'ye katıldığında ben de varım der, der mi demez mi? Ee, Mustafa Sarıgül döndü dedi ki kardeşim ben de Cumhurbaşkanı adayım. Ey delege şey üyeler.
Belki ben de aday olurum.
Tabii, aa ne güzel
Kim?
Şöyle.
bak.
Şaban Sevinç mi?
Aha.
<laughs> Yok.
Şimdi döndük.
Ha.
Ama hayırlı uğurlu olsun.
Yok, Hadi Özışık çoğaltıyor ya adayları.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayır bak şimdi.
Ama Cumhuriyet Halk
Ön seçim
Belki Necdet Bey de olur.
Partisi'nde
Şimdi şöyle e, Çağlar Cilara, eğer biz
ha, olabilir, evet.
<laughs>
eğer biz önümüzdeki hafta bu program Cuma günü Şaban Sevinç'i şu kravatını çıkarmış, siyah bir tişört giymiş, üzerine de bir yelek giymiş, üzerine de bir ceket giymiş olarak görürsek diyeceğiz ki tamam, bu Cumhurbaşkanı adaylığında karar kılmış halk adamı olmuş.
Evet.
Ersan Şen gibi. Meral Akşener'den o daveti aldıktan sonra Ersan Şen programlarda kravatları bıraktı.
öyle mi yaptı?